Beraber Minecraft Hardcore serimizin yeni bölümündeyiz. Bugün demir set çekip elmas arayacağız. Yani en son nerede bıraktığımızı unuttum. Yani uzun bir süredir videosunu çekmiyordum. Şimdi bugüne nasipmiş. Kısık sesle konuşmam lazım. Yoksa kovulabilirim. Yani şu an kısık sesle konuşmam lazım. Umarım sesim videoya güzel gidiyordur. Evet. Videomuz başladı. Tamam. 14 adet demirimiz varmış. Bunları fırınımıza atalım. O orada beklesin. Bunları burada çevirelim hemen. Şöyle ısıtalım şunları. Demir külçesi olarak gelsin. Şöyle bir uyuyalım. Evet. Şu an envanter. O bizim evimiz. Şurada ağaç evimiz var. Veya bu keşif de yapabiliriz. Mesela bir köy bulmak iyi olabilirdi. Tamam, köy arayalım. Şöyle meşale alalım. Odun, bu. Kömür de kalsın. Bir stekte taş alalım. Şöyle şunları bırakalım. Bu 14 taneyle demir set yapacağım. Sanırım aşağıda bir yerde de çok demirimiz var. Bayağı aşağıda demir olduğunu hatırlıyorum. Şuradan bir yerde maden yaptığımızda. O 27 tane kömür var. 27 Rafa Silva. Arkadaşlar video bu dakikaya kadar izleyenler yorumlara Rafa Silva yazsın. Onun dışında yemeğimiz yok. Steklerce kömürümüz varmış. Aziz Allah, ezan okunuyor şu an arkadaşlar. O yüzden daha da sessiz konuşmamız lazım. Saygımız var. O zaman çıkıp avlanalım. Yemeğimiz az. Arkadaşlar hatırladığım kadarıyla ikinci bölümden daha yarım kalbim kalmıştı. Bu domuz yemiyoruz. Şöyle şu arkadaşları kesiyoruz.
Mesela şu arkadaşı mesela. Sonra bakın şuradaki su var ya, şu suyun olduğu yeri sırf tarla yapacağım. Yani bu da bizim için iyi bir faktör olacak tarla. Çiftlik yaparız. Daha başlardayız çünkü bu köy arayacağım genellikle bugün. Keşif yapacağız ama buranın koordinatlarını SS almam lazım. Bir kenara falan not etmem lazım. Ki yani kaybolmayalım, buraya geri dönebilelim. Yanıma yatak alacağım ki gece olduğunda uyuyabilelim, yoksa vallahi bizi gondiklerler söyleyeyim. Arkadaşlar benim en çok korktuğum şey creeper'lar. Oğlum ipolitler bir arkalıyor var ya, uf. Ulan PUBG'de ben öyle arkalanmadım yani. Koş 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 koş. Arkadaşlar PUBG videosu atacaktım. Ama PUBG ile ilgili hatta bir sızıntı bile atmıştım. Ama PUBG'de birazcık kötü olduğum için ya oynayamıyorum arkadaşlar. Bana göre bir oyun değil PUBG. O yüzden ne yazık ki ben de videosunu çekmemeye karar verdim. Zaten uzun olurdu ve izlemezdiniz. Sıkılırım yani. Ben sizin izleyebileceğiniz boyutta videolar atmaya çalışıyorum. O yüzden şimdi de durduracağım. Evet arkadaşlar bayağı bir yemek topladım ve demir setimizin yarısını çektik. Bir ayakkabılar eksik. Şimdi şöyle bir envanter düzeni yapmak gerekirse bence şöyle bir düzen yakışır bize. O zaman keşif yapmaya gidelim. Keşfine yönel... Aa, bir dakika, koordinatları almamız lazım. Evin koordinatlarını, evimizin tam evin koordinatlarını. Eksi 151 82 247. 82 eksi 247. Evet şimdi nereden gitsek keşife? Ben şöyle bir keşif yapmak istiyorum. Ve bu yana doğru. Yatak aldım, gece olursa uyuyacağız. Köy bulana kadar da dönmeyeceğiz.
Ben birazcık gideyim, açarım videoyu. Arkadaşlar sonunda köy buldum. Yani köyden pek uzaklaşmadım ama güzel bir köy bulduk. İyi. Hemen bu köyü yağmalayacağız. Sonra da hop bir de hoppa kendi köyümüze döneceğiz. Şimdi hemen şu evleri yağmalayalım. Fakir evi. Fas fakir evi. Zengin darlası. Abi ben çaldım ama yani sorun yok. Şunları şöyle. Kim fakir. Oğlum fas fakir misiniz lan? Bütün köylüce. Fas fakirlerin köyü. Emirhan Koruyoğlu izlediğim öğrenildi. Abo, tadından yenmez. Koş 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 koş. En sevdiğim şey. Bu şerolar havuca mı geliyor? Yok Ali, pardon, patates. Hoca bir tanesinden sandık çıktı lan. Lan. Abicim artık orada köy bulmuşuz. Bu kadar da etmeyin yani. Tüh lan. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Bak korkuyor.
5 tane verdi. Oha. Fazla verdi, şaşırdım. Ulan bütün köyde aynı yerden. Sonunda. Olsun olsun, eğer güzel at bulursak sahipleniriz. Evet, bütün köyü yağmaladık sanırım. Yani köyün çoğunluğu fakir. O yüzden bir tane daha köy arayacağım. Evet arkadaşlar, hardcore'da öldüm. Bir tane batık hazine gemisi bulmuştum. Geminin en dibine giderken boğun biri bana mızrak attı ve öldüm. Hardcore bitti. Yeni seri yakında başlayacak.